Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili Kur'an talebeleri, 8. dersimizde birlikteyiz. Bu dersimizde şedde konusunu işleyeceğiz. Fakat her zaman olduğu gibi öncelikle duamızla başlıyoruz. Rabbi yessir, Rabbim kolaylaştır. Ve la tuassir, zorlaştırma. Rabbi temmim bil hayr, hayırlısıyla tamamına erdir. Öncelikle şedde ne demektir? Şeddenin bir tanımını görelim. Şedde, yan yana gelen ilki cezimli, ikincisi harekeli olan aynı iki harfi vurgulu bir şekilde okumaktır. Tanımdaki bazı kavramlara dikkat edelim. Yani yan yana gelecek, iki harf yan yana gelecek ve bu yan yana gelen iki harfin birincisi cezimli, ikincisi harekeli olacak ama aynı iki harf olacak. Yani B ise B, cim ise cim. İşte bu yan yana gelen bu harflerin vurgulu bir şekilde okunmasına şedde diyoruz. Harfin üzerine gelen şu şekilde bir semboldür. Bu sembolün üzerine geldiği harfleri şeddeli okumamız gerekiyor. Şimdi tanımımıza dikkat ederek örnek üzerinde tekrar bir görelim. Aynı iki harf dedik ve yan yana gelecek dedik. Mesela B harfini örnek alalım. Aynı iki harf B, B ve bunlar yan yana gelecek. Aralarında herhangi bir başka bir harf olmayacak. Sonra ilki cezimli olacak. Tamam, ilkine cezim aldık. İkincisi ise harekeli olacak. Harekeli ne olduğu çok önemli değil. 3 tane harekemiz var. Üstün, esre, ötre. Bunlardan herhangi birisi olabilir. Burada önemli olan husus ilk harfin cezimli olması konusudur. Şimdi tabii biz bu şekilde okuyamayacağımıza göre bir önceki dersimizi ve ilk derslerimizi hatırlayın. Cezimli bir harf kelimenin başında gelmez. Yani dolayısıyla bu şekilde okumamız mümkün değil. O yüzden başına harekeli bir harf almamız gerekiyor. Elif'in yardımıyla okuyacağız. Şimdi bu şekilde yan yana gelen iki harf düşünün. Biz bu iki harfi tek bir harf şeklinde yazıyoruz ve bunun iki harften müteşekkil olduğunu, iki harften oluştuğunu ifade etmek için de üzerine şedde işareti koymuş oluyoruz. Yani diyebiliriz ki o zaman her şeddenin altında aynı harften iki tane var.
Yani mesela şu anda nun harfinin üzerinde şedde var. Evet, şedde gördüğümüz her yerde şeddenin üzerinde bulunduğu harften iki tane olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Ve bu iki harften ilki cezimli, ikincisi harekelidir. Yani yazım şekli bu şekilde karşımıza çıkar. Ama biz aslında arka planda açılımının şu şekilde olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani üzerinde şedde işareti olan harfin açılmış hali bu şekilde. Ne dedik? Yan yana gelen iki tane harf, ikisi de aynı harf olacak. Sonra ilki cezimli, ikincisi harekeli olacak. İşte böyle bir durumda bu iki harf bu şekilde yazılmaz. Tek bir harfe dönüştürülür. Ama burada iki tane harf olduğu anlaşılsın diye üstüne şedde işareti konur. Ve biz de bunu şeddeli bir şekilde, yani vurgulu bir şekilde okumuş oluruz. Enne gibi. Eğer şedde işareti olmasaydı nasıl okuyacaktık? Ene. Şedde geldiği için enne şeklinde okuyoruz. Bir notumuz var. Şeddeli harf kelimenin başında gelmez. Neden? Çünkü az önce de belirttik. Çünkü kelime cezimli bir harfle başlamaz. Hani cezimli bir harf kelimenin başında yer almaz. Başına harekeli bir harfin gelmesi gerekiyor. Şedde ile ilgili bilmemiz gereken önemli bir nokta da şudur. Şeddeli mim ve nun harfleri diğer harflere göre biraz daha fazla tutulurlar ve gunneli olarak okunurlar. Gunne demek sesi genizden çıkarmak. Yani geniz nedir? Burun boşluğudur. Yani burun boşluğundan çıkararak diğer şeddeli harflere göre biraz daha fazla tutacağız. Enne, emme gibi. Hani diğer harflerde mesela bir örnek verelim. Del harfi bu nun ve mim harflerinden biri değil. Şeddeli olarak okuyup geçiyoruz tutmadan ya da gunne yapmıyoruz. Edde, esse, elle, eyye. Ama nun harfini okuyalım. Enne. Evet, dikkat ederseniz hem biraz daha fazla tuttum. Enne. Hem de ses genizden aktı. Yani gunneli olarak çıktı. Bu aslında nun ve mim harfinin sesinin zaten genizden akmasından kaynaklanıyor. Yani mahreci zaten orası. Dolayısıyla bunu ona uygun bir şekilde okumamız gerekiyor. Enne, yani sesin burun boşluğundan çıkması gerekiyor.
Şeddede dikkat etmemiz gereken küçük bir bilgi, kesre yani esre harekesi şeddenin altına bazen yazılabilir. Metinlerde karşımıza çıkabilir. Kur'an metinlerinde pek bunu görmeyiz ama Arapça metinlerinde karşımıza çıkabilir. Buna göre okuyuşu doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Mesela sal kelimesinin, evet, iki tane kelime yan yana geldi. Birincisinde kesre harekesi lamın lam harfinin altına yazılmış. Zaten kesre harfinin altına yazılırdı. Olması gerektiği gibi. Biz bu kelimeyi nasıl okuyoruz? Salli şeklinde okuyoruz. Ama ikinci kelimemizde şeddenin altında yer almış. Fakat harfin üstündedir düşüncesiyle bunu üstün gibi okumamamız gerekiyor. Yani ikisi de salli şeklinde okunur. Evet, buradaki notu tekrar edelim. Kesre harekesi şeddenin altına yazılabilir. Şeddenin altına yazılmışsa harfin altına yazılmış demektir. Yani bu kesre harekesi demektir. Harfin üzerine yazılması bizi yanıltmasın. Evet sevgili öğrencilerim, şimdi kesra ile ilgili teorik bilgilerinden sonra şedde ile ilgili kelime okumalarına geçerek konuyu biraz daha pekiştirelim. Evet, şimdi bu örnekte gördüğünüz gibi Ra harfinden sonra iki tane B harfi gelmiş. Ne demiştik? İki tane aynı harf yan yana geldiğinde ilki cezimli, evet ilki cezimli olmuş, ikincisi harekeli. Harekenin ne olduğu önemli değildi, bunu belirtmiştik. İşte bu şekilde olan bir kelime tabi bu şekilde yazılmış olarak karşımıza çıkmaz. Bu açılımıdır. Peki nasıl yazılmış olur? Bu şekilde. Yani tek bir B harfi yazılır ama üzerine şedde konur. Biz şedde işaretinden ne anlayacağız? Altında iki tane B var. Bu harften iki tane var. Ama şu not çok önemli çünkü ilerleyen derslerimizde özellikle med konusunu işlerken bu işimize yarayacak bir bilgi. Bu harflerin ilki cezimli, bizi ilgilendiren kısmı burası. Meddi lazım konusunda bu konuyu daha iyi kavramış olacağız. Evet, üstteki gibi yazılmaz. Bu açılımıydı. Fikir edinmeniz için bu şekilde yazdım. Birkaç kelime sonra bu yazımı da terk edeceğiz ve nasıl yazıldıysa o şekilde okumamızı yapacağız. Okuduğum kelime alttaki kelime. Yani yukarıdakini Rab bu şeklinde okuyacaktık. Fakat şedde bu şekilde okunmayacağı için ne yapıyoruz? Şeddeyi harfi vurgulayarak okuyacağız. Rabbu, Rabbu, tebbe, tebbe, Şerri, şerri. Evet, ra harfini hatırlayalım. İlk derslerimizde söylemiştik. Hukmur ra dersinde de göreceğiz ilerleyen derslerimizde. Fakat ra harfi kesre harekesi yani esre harekesi aldığında ince okunan bir harftir. Buna dikkat edelim. Şerri, şerri. Evet, yine burada da bilgimizi son bir kez açıklayarak pekiştirelim. Gördüğünüz gibi iki tane kaf harfi yan yana gelmiş. İlki cezimli, ikincisi harekeli. Peki biz bunu haqqu şeklinde mi okuyacağız? Hayır. Tek bir kafa dönüştü. Üzerinde şedde işareti var ve harfi vurgulu bir şekilde okuyacağız. Hakku, hakku. Peki neden üstteki gibi yazdık? Şunu unutmayalım diye, farkında olalım diye, bir farkındalık gelişsin diye. Yani şeddenin altında yer alan, şeddenin altında bulunan harften iki tane olduğunu, birincisinin cezimli, ikincisinin harekeli olduğunu unutmayalım diye, bu bilgimiz pekişsin diye bu şekilde yazdık. Thumme, thumme. Evet, dikkat ederseniz nun ve mim notunda belirtmiştik. Bu mim harfi olduğu için nun ve mim harfleri şeddeli olduklarında diğer şeddeli harflere göre biraz daha fazla tutulurlar ve ses genizden gelir, yani gunne yapılır. Gunne demek sesin genizden akması, yani burun boşluğundan gelmesi demektir. Thumme, thumme. Evet, şimdi okumalarımıza devam edelim. Rabbuke, şuhhe, hiccu, lihubbi, yebuthu, yettebi'u, fesalli, tenezzelu, ve tevekkel, seneşuddu, haffet, yemessuhum, ve tahheraki, yekussu, tettali'u, ve beşşiri, yezunnu, harrame, Sevvelet, Tebeyyene, Kezzebe, Yuazzimu. Evet, kelime okumalarımız burada sona erdi. Bir de birkaç ayetten, ayet bölümlerinden bir örnekler alıp onları da okuyalım. Şu kelimeyi mesela. Summun, summun, rabbekumu, rabbekumu, leallekum, leallekum, uiddet, uiddet. Evet sevgili Kur'an talebeleri, şedde konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.